Sen ne yapıyorsun şimdi?
Şimdi ben dondurma yapacağım bugün.
Neyli neyli koydun?
Şimdi koydum buraya.
Tamam. Ne var orada şimdi? Kaymak var.
Hayır.
Hangisi?
Hepsi var da karışık değil yani. Ayrı. Neredeydi?
Sen bebeğini ne yaptın? Uyuttun mu bebeğini? Karnı doydu mu bebeğin? Tamam. Dondurmanın üstüne mi oturdun? Ne yaptın? Dondurmam nerede?
Yok yok. Dondurmam burada. Bir şey yok. Bu bardak.
Tamam.
Bardak kırılmadı iyi ki.
Bir de bir şey daha sorabilir miyim?
Evet.
Havalar biraz daha ısın, ısınınca mı dondurma yiyebilirim? Şimdi yiyebilir miyim?
Yiyebilirsin.
Yiyebilirim. Tamam. Kaç lira?
Ee, çok fazla e, altı
Altı. Çok pahalı değil mi?
değil değil.
Biraz param yok o kadar da. Kaç lira olabilir? Beş olabilir mi?
Yok yok.
Üç, iki,
Yok. Yok.
dört.
Hayır sen söyleme.
Sen?
Bir.
O kadar mı? Ha, iyi, çok iyiymiş. Tamam, bir liraysa olabilir. Tamam, neyli bir tamam ben neli yiyeceğim şimdi?
Hayır bir bir. Bilmiyorum sen sor.
Beyaz kaymaklı var. Yeşil, çilekli, değil mi?
Hı?
Hmm.
Bunu buraya koyayım.
Dinozor, dinozor kafa aşağı düşmüş aşağı. Boynu kırılmasın. Dinozor. Kafası acıyacak. Oh tamam. Ay canım benim. Ya bir şey olsaydı?
Bu sizin hayvanınız alın.
Aa, hayvan da mı? Dinozor da mı hediye ediyorsun dondurma alana?
Evet.
Teşekkür ederim.
İki tane
Bir de ayı mı var orada?
ayı var. Ayıdan da koyabilir miyiz de?
Tamam.
Azıcık balkona.
Anlaştık mı?
Of. Dinozor nerede?
Dinozor.
Dinozor sizin çocuğunuz alın.
Tamam. Ayı.
Al.
Dinozor sen de buradan ye. Tamam.
Hayır ben şimdi koymadım.
Tamam.
Al. Dinozor sana da vereceğim.
Tabaklar tamam.
İki tane. Şimdi şunu azıcık. Dinozor sana da koyuyorum. Hop. Bir tane daha koyacağım. Başka koymayacağım tabii. Bir tane daha istiyor musunuz?
Oldu mu öyle?